Maddelerin fırlatıldığı balkon.
Tamam.
Evinin balkonu.
Abi şurada şey yapan var abi. Kameracı arkadaş burada. Ön taraftayız abi.
Renk ve görünüm itibariyle marihuana olduğunu değerlendirdiğimiz madde.
Senin iyiliğin için.
Senin iyiliğin için.
İki tarafta güven altına alın.
Tamam.
İkamette yapmış olduğumuz araba, aramada oyuncak araba içerisinde renk ve görünüm itibariyle uyuşturucu maddelerden skunk maddesi olduğunu değerlendirdiğimiz madde.
Açan.